Herkese tekrardan selam. Ben Bilal. Bugün yine Half-Life serimizin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Half-Life serimize daha doğrusu. Bu Half-Life'ın ikinci videosu olacak. Kaldığımız yerden dediğim gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi en son bu yaratıkta kalmıştık. Bakayım, evet. Bunun aşağısında bir şey var. Oy, öpüyor. Ben neredeyim lan ha? Bir an silahım yok sandım. Dur, hatlar karıştı. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi ben bir önceki videoda şu an direkt peşine çekiyorum videoyu. Önceki video tepkileri vesaire hiç bilmiyorum. Şu an bodozlama Allah'a emanet gidiyorum. Ki ikinci video, yani bu videoyu çektikten sonra bir tık yavaşlayacağım. Yani ilk videoyu bir atıp ondan sonra üçüncü videoyu çekmeyi düşünüyorum. Tepkilerinizi merak ediyorum. Acaba siz de beğendiniz mi? Yeni nesil eski oyunları acaba seviyor mu sevmiyor mu? Veyahut da eskiler <laughs> acaba bu oyunu özlemiş mi vesaire diye. Ondan ilk videodan sonra hani üçüncü videoda bir duraklayacağım. Direkt peşine çekmeyeceğim üçüncü videoyu. İlk videoyu attıktan sonra tepkileri gördükten sonra büyük ihtimal ondan sonra çekerim. Ki zaten beğenilmediyse de çekmeye de bilirim. Ben şimdi bunu buraya sürükleyeceğim. Buradan onu sürüklemeyecekmişim. Gitsene ulan. Oğlum küçük şey seni nasıl etkiliyor bu kadar? Şöyle yapsak azıcık daha mı yapacağız? Çok hızlı hareket ediyor ya. Bakayım ya. Ulan koskoca şeysin. Hı, teşekkürler. Ben çıkamıyor muyum gerçekten? Oğlum ben niye çıkamıyorum buraya ya? Bak sinir oldum. Çok şey ya. Çok hareket ediyor. Hocam şuraya tutunur musun? Allah rızası için. Ha. Oh adamsın lan. Adamsın lan oğlum sen. Evet burada bir şeyler var. Bokun çıksın senin bokun. Ha. Merhabalar. Ben zaten buradaydım lan daha. He, oradan bir daha düşmeyeyim diye. Hocam. Hocam bacağına sıçayım. Ateş ettiler bana. Merhabalar. Gerçi bu ölmüyordu galiba. Öyle hatırlıyorum. O yüzden run. Better. Oy. Bir bakar mısınız? Gel gel. Gel bokunu çıkartacağım şimdi senin. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. İnşallah direkt suratıma zıplamaz. Vur lan. Heh, heh. Bak burada da var, burada da var, burada da var. Adamsın sen. Gidebilir miyim? Teşekkürler. Ya iki eğleneceğiz diye lan işte alo. Bak bak gelişe bak. Hop. Doj değil mi lan sen? Adam sen gel lan şimdi atla. Atla lan adam sen. Hı hı hı.
Hop doş bro, okey. Hey baby. Hey baby. <laughs> Neyse, fazla uğraşmayacağım makineyle. Sonra bozulur falan. Öldürsem mi ya? Neyse öldürmeyeceğim.
Having one less on the we to team up.
Benimle beraber. Hadi gel gel takılalım biraz, hadi gel. En sonunda öldüreceğim ama haberin olsun. Bak sonradan mırın kırın olmasın.
I have a bad feeling about this.
Bir mesajımız gelmiş.
Now, I wonder if those boys could have made a bigger mess.
Buradan da canımdan çok sevdiğim güzelime selam olsun.
Well,
Hocam. Bu niye ölmüyor lan? Ölümsüzlük mü açmış o? Neyse gel gel. Ya hocam. Ne oluyor? Orada ne oluyor? Merak ediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya ne olduğunu merak etmiştim sadece. Oy dur, patladı lan. Çok patlayacak sandım. Bak arkana bak, arkana. Az kimya öğren. Eşek kafalı. Evet. Canım da diyor ki iftar vaktin geliyor. Aha. Aha. Telefon şeyleri, frekansçıları. Tamam lan tamam, yardım ederim, Allah Allah. Bak bana sıkıyorsun, ben seni öldürmemek için çok düşünmüştüm halbuki. Aa. Ulan siz de her yerden çıkmayın. Gerçi bunlar oyunun sonuna doğru her yerden çıkıyordu galiba. Şöyle komple bir dolaşalım biz. Ne var ne yok vesaire diye. He, cam varmış bak mesela burada. Bak kral, baz istasyonu gibisin zaten, sürekli radyasyon yayıyorsun. Gerek yok bunlara. Hayır hayır hayır. <laughs> Tipe bak tipe. Sanki bir şey yapabilecekmiş gibi. Kus bakayım şöyle. Dayı senin kafanı mı yuttu lan bu? Ne yaptı? Aa, bundan sonra ölülerin üzerine bunu koyalım bence. Dur. Hatta şöyle multiplayer kısmı orange değil de. Burada mor yok mu lan? Bu değil. Mor yok. Mor olsaydı gördüm çünkü. Kırmızı, kırmızı da olmasın. Light gri. Orange mi olsun? Sarı da olabilir. Gerçi orange olsun. Orange orange. Bakalım. Şimdi koyamıyoruz. Ne bağırıyorsun oğlum? Ölmüyor zaten. Sen ölmüyorsan dışarı çıkıp savaşsana lan. Al bir tane silah. Evet, gidelim bakalım. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun ne sen burada? Baz istasyonu senin. Bunlar da güzel bir isim bulalım ya. Telefon şey radyasyon dedik. Ondan sonra baz istasyonu diyorum şimdi. Yani güzel bir isim bulalım da öyle dalga geçelim.
<clears throat> Yop. Bakalım ne yapıyor. Bak. Ben eski çocuk Bilal değilim kral. O yukarıda ne dönüyor abi ya? Birileri birilerini çekiyor falan. Ben bunları kırmak istiyorum ha. Kırılıyormuş tamam. Hua! Kaçın, kaçın. Şunlara bir elektrik vursana lan. Beleşe yiyelim, bir şeyler içelim. Hop. Hua! Hua! Kaçaman, kurtulaman. Öldün değil mi lan? Ha, ölmüş. Abi ben bir kahve alabilir miyim? Stres anında çok iyi gidiyor biliyor musun? Oğlum bu yine mi abi? Ha, biz Apple'ı demedik çünkü Apple'ı. Sorması ayıp, sen hain misin? Nasıl durdun burada? Şu çöpleri temizle bari, bir boka yaramıyor. <coughs> Oyunda yaşayan yaşamayan, canlı cansız. Ay. Arkamda yaratıklar var. Onlara bir vurabilir misin sana zahmet kral ya? Bak. Second D diyor herhalde. Segment D mi diyor herhalde. Kat 2. Yalnız var ya. Seni de ben vurayım bari ya. Eğimsiz ya. Hua! Ay. Unuttum ben bu muhabbeti. <laughs> Bir de titreyip ölüyor ya. Sen Feriha mısın ya? Sen Feriha mısın? Delirtmeyin beni. Aa, bak işte bak, piksel bu yüzden çok kötü, görüyor musunuz? Uzaklaştığın zaman daha da böyle netleşiyor. Onunla yalnız o nasıl bir sigara? Düz durmuyor. Erkek kim lan ben? Gel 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 vs gel. Hadi. Oha o daha uş. Tamam lan. Baksana şunun tırnak. Oğlum bunu ne garip bir yaratıksın sen. Madem buradaydın niye yardıma gelmiyorsun?
Here, get topside. It hadn't come to this.
Sus lan. Arkadaşın zaten... Aa. Ben onlardan değilim. Alo.
Whoa.
Oğlum bu ölmüyor. Aa. Oha, ta nereden başlattı? Ama bu haksızlık. Ölümsüz yapmışlar o şerefsizi.
Hocam konuşma, vururum kafana. Orada benim yukarıda intikam almam gereken. Hop. Şunu da arkamdakileri sen hallet, ben geleceğim. Şu çöpleri de bir dağıtalım ya. Lan lao! Ha iyi, ölmedim. Ben şurada bir save alayım da. Daha deminki save'imiz nerede bizim? Burada. Bunun üzerine yeni bir save alalım biz. O bizim şey save'imiz olsun. Oğlum şunları vursana. O bizim video duraklatma save'imiz olsun. <clears throat> Öyle güzelce şeyler yaparız. Wow. Heh, öldür şunları ya. Merhaba. Çık önümden. İntikam almam gereken birisi var. Siz de çıkın önümden. Oğlum mermim kalmamış lan benim. Sağa sola sıkarsan öyle olur.
Hey, what the hell are you doing down here? Get topside! I hear troops are coming in.
Bu beni dövecek ha. Bana silah mermisi var, yoksa seni vururum. Gerçi ölmüyorsun da. Aa, tükürücük burada. Ne yapıyorsun lan lama? Ben şuradan biraz bir bomba alabilir miyim? Hop. Bomba dedim sana. Oğlum tükürmesene, bomba alıyorum ben burada. Sana tükürme dedim. Oo!
I'll have to ask that they step
Seni öldüremiyor mu? Aha, vallahi öldürdüm. Hayırdır lan pok kafa. Hayır gelme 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 gelme. Gel lan. 1v1 hadi lan. Hadi lan 1v1. Hadi. Oğlum çok sağlam vuruyor lan bu. Erkek. Ha buradan ben bir geçiş yolu buldum. Ben burayı galiba oynadığım hayatım boyunca ilk defa buluyor olabilirim. Burası nereye gidiyor lan? Aa. Keşke bulmasaymışım kral. Daha fazla zarar verdi bu bana. Neyse ben şunu öldüreyim de yine. Seni gidip palet kafalı seni. Gel buraya. Kaçaman kurtulaman. Şşt alo tamam tamam ben yokum. Aa. Ne yapıyorsunuz? Bombalar var orada. Pompalı vardı lan orada. Çok da güzeldi. Yavrucuktan yine mesaj gelmiş. Bak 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 bak. Dayı ne yaptın? Ya oğlum ben ne zaman insancıl olmaya çalışsam hep böyle oluyor ya. Ufak bir kaçayım mı?
Ho! Ho! Bana Max Payne derler oğlum. Ho! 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 Sen yeni gelmişsin. Gel lan buraya, seni de elimle öldüreceğim. <laughs> Zaten mermim bitti. Gerizekalı, hep senin yüzünden. Seninle konuşacağım diye öldüm. Bombalarımı kullanmıyorum, dua edin. Ha, burası daha demin kere gidiyormuş. Buradan güzelce geçelim bakalım bakalım nereye. Yine loading gelecek gibime geliyor. Gelmedi. Load, ha gel. Ölürsem. Aa, kahve. Mi. Bu kahve de. Herhalde şunlar da bak şu. Daha yeni böyle şey yapılır ya, böyle desen. Latte'nin üzerine falan. Onlardan herhalde. Hiç dokunmasam mı ya? Alo! Şşş! Kankam. Sen beni takmıyor musun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Kendi bedenine bir şeyler mi koyuyorsun şerefsiz? Çok konuşma ya. Aa, bok kafalıya bak. Şimdi buradan git. Ha, kol varmış canım. Ben niye canımı fullemedim? Çünkü vermedi. Yalnız iyi canım azalmış ha. Bunlardan bir şey çıkıyor mu? Evet. Donmuş et çıktı. Burayı ne yapabiliyorum? Kapanıyor mu bura? Hocam bak mermim yok. Aa, et. Aa, eti bölüyorum lan. Ben bu detayı daha yeni fark ediyorum ha. Oradaki et de soğuktan donmuş. Tabi. Oyun hatalı değil. Havada vurdum lan. <laughs> Haha, bok kafalı seni. Gel gel gel, sana da vuracağım havada. Havada vuruldum. Bak. He, yalnız gözüküyor mu zaten? Bak şimdi ortasına vuracağım. Gördünüz. Olsun, bence yine de güzel detaylar bunlar. Bu da yüzen et mi? <laughs> Sen niye kıçını sallıyorsun, tübörük yapıyorsun bana? Bak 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 bak. Hareket etmezsen bence beni görmez. Oha! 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 Ben vallahi ilk defa böyle bir şey, yani bu oyun, yani bunun böyle hareketler yaptığını ilk defa görüyorum. İşte, alo, alo. Şundan versene birazcık. Ben yukarı mı çıkmam gerekiyor şimdi? Lan vurma bana oğlum, canım yok. Havaya zıpladım korkudan. Aa! Tükürme suratıma, tükürme. Oğlum bak, hoş. Hoş, hoş, hoş.
Ha, iki tane mermi de ölüyormuş zaten. Boşu boşuna şey yaptık. Gerizekalı. Bokum çıktı ya. Ödüm koptu lan. Burası ne? Ulan ben buraya geldim ya daha demin. Hakkın rahmetine mi kavuştun oğlum sen? Niye kendi kendine öldün bir anda orada? Şu an çok riskli hareketler yapıyoruz. O yüzden bir an önce şu herhalde bizim için bir yarat. Ya bacağına sıçayım ya. Bir daha aynı yollara gideceğim ya. <laughs> Kırıl lan. Neredeydi bu yol? Ha, buradan. Şu canımızı fullleyelim. Sonra bu videomuzun da sonuna hemen hemen geliriz. Çünkü 16 dakika olmuş zaten. Burada da biraz sakin ve relax olmam gerekiyor bence. Nereden geliyor, nereye gidiyor onu da anlamadım ki. Buraya mı gelecek acaba? Buraya gelsene. Yok, buraya gelmiyor. Mantıken buraya gelmiyor. Evet, gelmiyor. Aha! Ha bak, buradan karşıya geçecekmişiz. Sadece canlık muhabbet değilmiş. Okey bro. Öcü çıkarsa kafasına indiririm. Bokum çıkar zaten. Ananın bacağına sıçayım. Pardon. Oğlum ölüp ölüp durmayın lan siz de. Bir de güvenlik olacaksın. Ben burada araştırmacı bir insan olarak hepsini indirmiş bir yaratığım. Yazıklar olsun size. Püh, yazıklar olsun. Merhabalar. Ben öncelikle bunu alabilmek için... Aa, çok korktum. Ben bu kadar pompalı mermisini ne yapacağım söylemesi ayıp. Neyse önce şunu bir bırak da. Orada bir sürü mermim var çünkü onları kaçıramam. Buradan yukarı çıktık. Hop buradan böyle çıktık. Hop buradan çıktık. Buradan çıktık. Hayır hayır hayır. Heh. Lan çıksana. Ha, eğilmem lazımmış. Oyunluk bir şey yok. Benlik bir sıkıntı yok. Nereden gidiyoruz? O kadar gittim bak. Artık yemezler aslan parçası. Fare gibi kanalizasyonda dolanıyorsunuz yani. Borularda dolanıyorsunuz.
Administrator just... I can't take much more of this.
Neyse bunlara şu an ihtiyacım var benim. O yüzden <laughs> vurmayacağım. De yukarısı benim bildiğim yukarısı mı? Yok, benim bildiğim değil. Daha demin yer değilmiş en azından. Yalnız benim can bulmam lazım ha.
Hey, don't
Kankam can yok mu can? Alo. Şurada bir yerde bir can yenilenmiş olması lazım ya. Ne yapıyorsun? Heh. Buranın canı yenilenmiştir. Evet. Klasik Half-Life'da böyle can kutuları tekrardan yenileniyor. Online'ını oynadıysanız eğer bilirsiniz.
Mal mal bakma suratıma, seni <laughs> öldürürüm. Seni de normalde öldürürüm ama öldürmeyeceğim. Neyse bugün de bu yerde de videomuzun sonuna gelelim. Ben şuradan hemen bir save atayım şu oyuna. Şöyle save attık. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım bu videoyu da bu bölümü de beğenmişsinizdir. Farklı oyunlar istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda söyleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.